Son sözümü söyledim. Benden sabır bekleme. Zaten dertle dolusunuz biliyorum ama yapacak bir şey yok kardeşim. Bu bölümü ne yapalım dedim, bir de simülasyonla destekleyelim. Şimdi bu simülasyonda yine biliyorsunuz daha önce denemiştik, Pet Colorado diye bir e, web sayfası vardı. Colorado Üniversitesi'nin kendi hazırladığı ya da işte kullanıcılarının hazırladığı simülasyonlar bunlar. Siz de gönül rahatlığıyla girip bunları kullanabilirsiniz. Şimdi ilk başta dikkat etmeniz gereken bir şey var, onu gösteriyorum. Bakın bu çocuğu buraya koyduğumda altı metre yükseklikte ve sahip olduğu bir potansiyel enerji var. Bu çocuğu bıraktığımda aşağı doğru inerken hızlanacak, sonra geri yukarı doğru çıkacak, sonra tekrar hızlanacak falan filan. Bu hareket sonsuza kadar devam edecek çünkü burada sürtünme dediğimiz bir kavram yok. Dolayısıyla sürtünme olmadığı için enerji ısı enerjisine dönüşmeyecek ve devamlı potansiyel ve kinetik enerji arasında bir değişim gösterecek. Mesela bununla ilgili de hemen şurada bir grafik açalım. Mesela cismin sahip olduğu kinetik enerji yeşille sembolize edilmiş, potansiyel enerji mavi ile, ısı enerjisi bizde yok şu anda ve o da ma şeyle, e, kırmızı ile ya da turuncuyla sembolize edilmiş ve sarıyla da toplam enerji sembolize edilmiş. Şimdi bu olayı birazcık daha yavaş incelediğinizde bakın yukarı doğru çıkarken hız azalıyor, kinetik enerji azalıyor, potansiyel enerji artıyor. Aşağı doğru inerken ise tam tersi. Kinetik enerji artıyor, potansiyel enerji azalıyor. Yani enerji devamlı bir dönüşüm halinde. Hatta şöyle hız vektöründe, daha doğrusu hızın büyüklüğünü de gösterebiliriz. Mesela yukarı doğru çıktığında hızının sıfır olduğunu, daha sonra ters yönde hızlanarak hareket ettiğini, tabii hızın büyüklüğünden bahsediyoruz biz. Aslında bu gösterge bir sürat göstergesi. Şimdi burada ilginç olan şeylerden bir tanesi şu. En alt noktadan geçerken süratinin büyüklüğünü bulmaya çalışalım. Yani o noktada bir durdurmaya çalışalım olayı. Ben şöyle durdurabilmek için adım adım götürüyorum ve tam en alt noktadan geçerken örneğin sürati on nokta sekiz. Bu çocuk şimdi yukarı doğru çıksın ve oradayken çocuğun yerine kütlesi çocuktan farklı olan bir kedi koydum. Ve serbest bıraktığımda bu sefer en alt noktadan geçerken yine hızının büyüklüğüne bakıyorum. Bakın yine on nokta sekiz. Yani kütle burada aslında bir anlam, anlam ifade etmiyor. Çünkü sahip olduğunuz potansiyel enerji M G H kadar, kinetik enerji ise bunun tamamını kinetik enerjiye dönüştürürseniz M G H eşittir bir bölü iki M V kare yazıyorsunuz. Ve M'ler birbirini sadeleştirdiği için ne oluyor? Aynı hız büyüklüğüyle eğik düzlemden geçiyor ya da işte en alt noktadan geçiyor. Ama başlangıçtaki potansiyel enerjisi kesinlikle ama kesinlikle kedinin daha küçük. Çünkü kedinin kütlesi daha küçük. Bakın onları da şöyle gösterecek olursak aşağı doğru inerken kinetik enerji artıyor demiştik ve maksimum kinetik enerji burada. Potansiyel enerji sıfır. Toplam enerjimizde bir değişiklik yok. Potansiyel enerji artıyor, kinetik enerji azalıyor ve bunun yerine çocuğu koyduğumda bakın bir artış var.
Tabii kütlenin şöyle artış olduğunu göstermemiz gerekiyor. Kütlede bir artış var. Dolayısıyla kütlede, kütledeki artış potansiyel enerjideki artışı e, meydana getiriyor. O da kinetik enerjideki artışı meydana getiriyor ama en noktada, en alt noktadan geçerken hızımızın büyüklüğünde bir değişiklik meydana getirmiyor. İlk söylememiz gereken şey bu. Şimdi bundan sonra <clears throat> bir de sürtünmeli bir ortam yapsaydık. Mesela sürtünmeyi birazcık arttırıyorum buradan. Bu sefer o yükseklikten serbest bıraktığımız e, köpek hiçbir şekilde aynı yüksekliğe çıkamayacaktır. Bakın burada altı metre yüksekliğinden serbest bıraktığımız köpek karşıya çıkarken daha az bir yüksekliğe çıktı. Ve farkındaysanız toplam enerjimizde bir değişiklik yok ama gitgide potansiyelimiz kinetiğe, kinetiğimiz potansiyele dönüşürken bir miktarda ısı enerjisine veriyoruz, sürtünmeye veriyoruz. Ve sürtünmeli bir ortamda, yani gerçek hayatta olması gereken şey şu: bir süre sonra sahip olduğumuz en başlangıçtaki potansiyel enerjinin tamamı kime dönüşecek? Isı enerjisine dönüşecek. Yani sürtünmeye dönüşecek. İşte o ısı enerjisi de o rampayı ısıtacak, alttaki kaykayı ısıtacak, ona temas eden hava moleküllerini ısıtacak, o hava molekülleri gelip başka birine çarpacak falan filan derken bu enerji bu dünya üzerine ne yapacak? Devamlı dönüşümlü hale gelecek diyelim. Şimdi burada farklı yollar var. Bu farklı yollarla da işlem yapabiliriz ama şimdilik bizim onlara ihtiyacımız yok. Burada ise yer çekimi ivmesini değiştirebileceğimiz ortamlar var. Mesela yine bu kaykaycıyı buradan bırakalım ve aşağı doğru indiğimizde hızlandığını, yavaşladığını arkasında bıraktığı izler yardımıyla görebiliyoruz. Orayı birazcık daha yavaş incelersek bakın sağdaki kırmızı noktadan aşağı doğru inerken ilk iki nokta arası mesafe çok kısayken gitgide bu noktalar arası mesafe artıyor. Çünkü hızı artıyor. Hızı arttığı için aynı zaman aralığında daha fazla yol almaya başlıyor. Öyle düşünebiliriz gönül rahatlığıyla. Ve yine burası sürtünmesiz bir ortam olduğu için burada yukarı doğru çıkarken de o noktalar arasındaki mesafenin azaldığını gözlemleyebiliyorsunuz. Çünkü bu sefer de hızının büyüklüğü, yani sürati diyelim, azalıyor ve böylelikle ne oluyor? Aynı zaman aralığında daha küçük yollar almaya başlıyor. Ya da mesela şu veriyi kullanarak buradan geçerkenki sahip olduğu kinetik enerji, potansiyel enerjisi, ısı enerjisine zaten dönüşmemiştik. Ne yapıyoruz? Bunları hesaplayabiliyoruz. Bakın kütleyi arttırdığımızda aynı noktadan geçerken kinetik enerjisi, potansiyel enerjisi değişecek, artacak ama az önceki örnekte gördüğümüz gibi süratinde hiçbir değişiklik olmayacak. Bunu da vurgulamış olalım diyelim. Hemen bir sonraki görsele geçelim. Burada ise grafik inceleyebiliriz. Bu grafikte neler var peki? Mesela yine aynı şekilde yukarıdan bir yerden bıraktık. Bakın hızlı bir şekilde grafik akıp gidiyor. Biz bu olayı yavaş inceleyelim. En üst tarafta sahip olduğunuz bir potansiyel enerji var. Potansiyel enerji maviyle gösterilmiş ve siz bunu serbest bıraktığınızda potansiyel enerjiniz azalacak ve en üst noktaya çıkarken, yani sağ tarafta yine potansiyel enerjiniz artacak.
Peki potansiyel enerji değil bir de kinetik enerjiyi inceleyelim. En alt nokta, pardon, en üst noktada kinetik enerjiniz sıfır ve en alt noktaya inene kadar artıyor artıyor. Tam en alt noktada maksimum ve üst tarafa giderken tekrar azalıyor. Bu arada kinetikle potansiyeli beraber gösterelim. Bakın potansiyel azalırken kinetik artıyor. Kinetik azalırken potansiyel artıyor. Ve toplam enerjiyi gösterecek olursak onda ise hiçbir değişiklik yok. Yani mavi ve yeşil birbirine dönüşürken o sarımtırak renk, o hangi renkse artık o renk hep sabit kalıyor. Çünkü o bize aslında mekanik enerjiyi gösteriyor. Şimdi siz buradan kütleyi arttırdığınızda ne olacak? Buradaki değerlerde artış göreceksiniz. Çünkü kütle büyüdükçe M G H'tan potansiyel enerji ya da kinetik enerjide bir artış göreceksiniz ya da azalttığınızda yine bir azalma meydana gelecek. Hatta buradaki değişimler çok küçük olduğu için böyle noktalar arasındaki mesafeyi göremiyorsunuz. Ama şurada artıya basıp onu da ne yapabilirsiniz? Gözlemleyebilirsiniz diyelim. Peki şimdi kütleyi tekrar arttıralım ve şurayı da birazcık daha büyütelim. Sonra şu durumu incelemeye çalışalım. Şöyle. Diyelim ki yer çekimi ivmesinin yeryüzünde dokuz nokta sekiz yaklaşık on olduğunu biliyoruz. Ben yer çekimi ivmesini azaltırsam bakalım neler olacak. Yer çekimi ivmesini azalttım. Bir kere M G H'tan potansiyel enerjimizin azalması gerekiyor. Dolayısıyla potansiyel enerjimiz azalacak ve bu da kinetik enerjideki değişime dönüşecek, de-, kinetik enerjiye dönüşeceği için kinetik enerjimiz de azalacak. Dolayısıyla toplam enerjimizde bir azalma meydana var, meydana geliyor. Peki şunu bir inceleyelim. En alt noktadan hangi hız büyüklüğüyle geçiyor? Bu arada yer çekimi ivmesinin az olduğu bir ortamda daha yavaş hareket ettiğini gözlemlemiş oldunuz. Yaklaşık iki nokta sekizde geçiyor. Yer çekimi ivmesinin değerini arttırdığımızda en alt noktadan bakarken daha büyük bir süratle geçtiğini gözlemliyorsunuz. Çünkü potansiyel enerjiniz büyüdü, kinetik enerjiniz büyüyecek. Dolayısıyla kinetik enerjinizin büyümesi kütleniz değişmediğine göre hızınızın büyüdüğü anlamına ya da süratinizin büyüdüğü anlamına geliyor diyelim. Ve buradaki sürtünmeli ortamı değiştirerek, yani sürtünme de meydana getirerek gitgide adamın yavaşladığını da tekrar gözlemleyebilirsiniz. Hatta bu grafikte bir de ısı enerjisini gösterelim şöyle. Birazcık daha artıralım ve bu deneyi tekrarlayalım şöyle. Yer çekimi ivmesi daha büyük olsun. Bak, yer çekimi ivmesinin büyük olduğu ortamda çok daha hızlı hareket edeceksiniz. Ve dolayısıyla her gidip geldiğinizde potansiyel ve kinetik enerjiniz azalıyor. Bu ısı enerjisine dönüşüyor demektir. Şimdi gelelim şu bilgiye. Tabi burada bir oyun alanı var. Bu oyun alanında da böyle istediğiniz gibi görsel oluşturup, şekil oluşturup o bilgileri de kullanabilirsiniz. Şimdi en başa geri dönelim. En başta bir bilgi kullanalım. En baştaki bilgiyi de hatta şöyle şuradan mı kullansak? Yok, buradan kullanalım. Şimdi şuradaki bazı grafikleri kapatalım.
En azından şu grafiğimiz kalsın ve bu rampayı da şöyle bir düzeltelim. Böyle bir rampamız olsun. Diyelim ki elimizdeki köpeği, filmi durdurdum. Bu yükseklikten serbest bırakacağım. Şöyle altı yüksekliğinden ve sürtünmeyi de birazcık arttıracağım. Ve karşı tarafta nereye kadar çıkabileceğini bir gözlemleyeceğim. Çünkü bu tarzda sorular çözeceğiz. Şimdi siz bu köpeği serbest bıraktığınızda karşı tarafa geldiğinde bir duralım. Tabii ki burada sayısal işlem yapabiliriz ama ben ona çok girmeyeceğim. Bakın tamamı sürtünmeli bir yolun neredeyse, hatta şu sürtünmeyi birazcık daha azaltıp bence tam oraya çıkmasını sağlayalım. Şuradan tekrar deniyorum deneyi, bıraktım. Ve tam çıktığı yerde durduruyorum. Yani tam geri döneceği yerde. Bakın tam geri döndüğü yükseklik burası. Farkında mısın? Sen önce altı metre yükseklikteydin. Şimdi sağ tarafta ne oldu? beş metre yüksekliğe çıktı. Yani senin bir metre yükseklik kadar sahip olduğun potansiyel enerji kime dönüştü? Isı enerjisine dönüştü. Şimdi dönüşte bu durumu inceleyelim. Bakalım beş metre yükseklikten serbest bıraktığımız cisim acaba dörde mi çıkacak yoksa dörtten daha fazla mı? Bakayım, dörtten birazcık daha fazla yukarı çıktı. Bak yine ısı enerjisini kaybediyorsun yolun tamamında. Yolun azaldığı için zaten sürtünmeye daha az enerji harcıyorsun diyelim. Tabi bu arada e, sahip olduğun potansiyel enerji de başa göre değişiyor ama şimdi çok kafanızı karıştırmayayım. Neyse, buradan serbest bıraktığımızda bakalım ne kadar yukarı çıkabiliyor. Evet, üçü geçti gördüğün gibi. dörde yaklaşamıyor. Mesela yaklaşık üç buçuk metreden iki ile üç buçuk arasında bir noktaya gelebiliyor. Sonra hani gitgide ne oluyor değerli kardeşim? Ee, bir önceki kaybettiği yükseklikten daha az kaybetmeye başlıyor. Aslında bunu da söylemiş olalım. Şimdi ne yapacağız? Daha fazla ayrıntısını söylediğim gibi sorular üzerinde göstereceğiz. Bir simülasyonla bu bölümü de desteklemiş olalım. Eğer ihtiyacımız olursa, bazen bazı soruların anlaşılması çok güç olabilir, hayal etmekte zorlanabiliriz. Onları da simülasyonlarla tekrar destekleriz diyelim ve görüşelim soru çözümünde.